Meltem Çetinkaya ben, e, ulusal hakemim. E, şu anda Büyükçekmece Belediyesi ikinci geleneksel Yaza Merhaba Satranç Turnuvası'ndayız. Bu yıl ikincisi yapılıyor ve artık geleneksel hale geldi. iki yüz yetmiş altı sporcumuz var. İstanbul'un çeşitli ilçelerinden gelen ve Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen iki yüz yetmiş altı sporcuya ev sahibi yapıyoruz. E, biz büyük bir aileyiz diyoruz her zaman için. E, bu şekilde e, turnuvamız bugün sona erecek.
Hakem Hüseyin Aygül ben, aday hakemim. Ee, hem sporcu olarak da satranç oynuyorum, ayrıca da antrenörüm de. Farklılığı algılayabilmek, en iyi hamleyi yapabilmek ve gelecekteki o olumsuzluklara karşı kendini daha iyi hazırlayabilmekte satranç gerçekten bir çalışma alanı. Turnuva gerçekten e, alanı çok değerli. Tü- e, Profesör Doktor Türkan Soylan'ın sosyal tesislerinde yapılan bir turnuva ve gerçekten alanda e, aileleriyle herkesin burada oturabileceği, deniz havasının da etkin olduğu bir bölge. Ondan da ötesi çocukların gerçekten İstanbul gibi bir yerde böylesine bir yer bulması toplumsal bir değer diye düşünüyorum.
Merhaba, ben e, kızım ve oğlumla buradayım. Böyle büyük ve güzel organizasyonlarda e, çocuklara satrancı sevdirmek, e, burada bulunabilmek çok kıymetli. Özellikle kız çocuklarının satrançta kalması için çabamız ve özverimiz çok fazla. Hepsini kutluyoruz.
Oğlum uzun zamandır turnuvalara katılıyor. Ee, yaklaşık on tane kupası var. Bugün de dörtte dört yaptı. Ee, tekrardan e, bir şampiyonluk bekliyoruz. Burada amatör olarak bu sporu yapıyor ama uzun vadede e, uluslararası turnuvalara da katılmasını biz de e, aile olarak desteklemek istiyoruz.
Buraya U on iki kategorisinde yarışmaya geldim. Ee, turnuva çok eğlenceli ve buraya e, bilgisayarda e, Lichess üzerinden çalıştım. E, bireysel çalışıyorum. Yani herkes satranç oynamalı bence, çok eğlenceli bir spor.
Yedi buçuk yaşındayım. Buraya gelme sebebim satrançı çok seviyorum. Hedefim kupa almak.
yedi yaşındayım ve satrancı çok seviyorum. Sa- satrançta kupayı kazanmayı düşünüyorum.